Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle maç falan atacağız ama ben burada ücretsiz bir şey dükkanda ücretsiz bir şey gördüm. Çevirelim. Oo. Şimdi bunların hepsini beraber açalım. Bin altın. Supercell'e teşekkür ediyorum. İlk defa böyle şeyler yapıyor. Destansı iyi. Bir tane daha. Enerji benden destansı gizemli. Ne geldi? Gidek kostüm. Ne kostüm? Oo tamam. Güzel. Sevdim. Tamam, bu da iyi. Hocam birazcık iyi şeyler çıkartır mısın? Tamam ben ya. Bu ne? Dynamike güzel bir kostüm. Kostüm yok, iyi oldu. Rastgele. Hiperşarj ne geldi? Jackie. İyi. <clears throat> Ben en son bunu bırakmak istiyorum. İşte Surge. Arkadaşlar. Yeah. Göstereceğim şimdi. Ben bir efsane çıkarsam güzel olacak ya. Benim efsanevi istiyor. Efsanevi ver bana. Şop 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 şop. Efsanevi. Ya niye ben bu kadar şanssızım? Ay şansımı sikeyim ya. Özür. İşte Oo, güzel bir kostüm. Destansı mı bu? Ay ben hiç yok. Süper enleri iyi ya. iki bin beş yüze Süper Ender kostüm geliyor mu? <clears throat> Tamam ya. Süper Ender kostüm alırım. <clears throat> Oo güzel aslında. Bakalım. Bakalım. Aslında bundaki Spike olabilir. Bende Spike'ın güzel kostümleri var. Yok, bu olabilir. Bunu alıyorum. Hadi bakalım. Kundakçı Spike. Kun daha yeni Surge hiper şarj çıktı ve artık hiper şarjı var Surge'ümün. Buradan kalkan basalım. <coughs> Geliyor mu? Elmas yok. Surge'üm hiper şarjlı. Yani Surge'le maç atalım. İnşallah çok <clears throat> güçler gelmez. Bismillah.
Ha, bu arada herkesin kimin videosunu çaldıysam özür dilerim. Um, kimin videosunu çaldıysam yorumlara benim videomu çaldın, Sil, siler misin yazabilirsin. Ya da benim videomu çaldın, sildirmek istemiyorsan silmene gerek yok da yazabilirsin. Yani herkesten özür diliyorum. Ha, özellikle Türk bayrağı. Seninkilerini istersen sileyim. Ha, orada, oraya birisi çalıya girdi. Ay şansıma. Neyse beşinci olduk ya. O da iyi. Ben efsanevi bir yerle kastım. Onlar efsanevi yazsın. Ünlü bir maç kazandıktan sonra. Çok güzel olur. Ha, bu arada neden sesini açmadım? Yani bilmem ki. Sormayın. <laughs> Şop şu şu Leon'u öldürmek istiyorum ya. Ha, bu arada en sevdiğim karakter Leon. Şimdiden söyleyeyim. Bir dakika Prime açacağım şimdi. <clears throat> Koltuğa Prime açacağım. <clears throat> Lütfen kanalıma abone olun ve like atın. <clears throat> Yoruma ilk YouTube yaz ay yorumlara YouTube yazana like atacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada ben şey için yapmıyorum. Yorumum fazla olsun diye yapmıyorum. Normal konuşma like atayım falan filan işte. Ay. Arkadaşlar kötü oynuyorum. Ben normalde iyi oynuyorum ama bilmiyorum, şimdi oynayamadım. Şöyle üç yüz artı bir şey seçeyim ya. Test sırası. Bakalım. İsterseniz açayım. Bu maçın bitsin size açarım şimdi. <clears throat> Bence Supercell adam. Ama bazen de adam değil. Çünkü pok gibi şeyler veriyor. Çok sinirimi bozuyor. Ben de Supercell'i dövmek istiyorum. Rum. Actually, look at me. Oğlum. Şeyi öldürdüm. Blue. Buz da beni öldürdü. Ben sesini açayım. Ha, dikkat ettiyseniz Eroni diyor. Eroni izleyenler like atsın. İzlemeyenler izlesin.
Follow my lead, <laughs> suckers.
Ay ne oluyor? Heh, tamam. Cap cap cap.
Oh, you're so big.
Şarkı açayım mı arkadaşlar? İsterseniz şarkı açarım bu arada. Hiç sıkıntı yok. Bence şarkı. İnşallah açtığım şarkıyı sever. Ne? Şarkının ismini de söyleyeyim. Ha, tamam. Bunu öl. Yakınıma gel. Biliyorsun gelsin. Ben seni öldüreceğim ya.
Oh, hope that made you feel better.
İçimde kaldı. Öl bakayım.
Another satisfied customer. Carry on the salt legacy.
Neyse.
Run, brawl, explode. Hashtag life.
Tut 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 tut. Tut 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 tut. Ne oluyor ya? Bir dakika lan, ne oluyor?
Haline bak. Aldı dünya çantasını, gidiyor bıraktı bize fazlasını.
Ha arkadaşlar bir dakika. <clears throat> Başa alacağım.
Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bomba.
İnşallah ses geliyordur.
Belki zamanla Minecraft oynarız.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak.
Kim beni öldürürse o karakteri alayım mı ya?
Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını.
Evet ama o karakter bendeyse bilmiyorum.
Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını.
Ama bu arada ben para harcayamıyorum.
Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına.
Ha, benim bütün hepsi var. Aa yok şu Colette.
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
Zenginin meyvesini koy vodkasına.
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda.
Hadi gönlüm vurduğunda. Kim kimin umurunda.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan.
Yılan yatıyor koynunda.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Biraz dur başımda. <coughs> Ben de uçurumda.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Azrail kırpsa. Bize kucak açsa.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Şunu öldüreyim ya, içimde kaldı.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Diyeceksiniz senin her şeyin içinde kalıyor, bu ne? Ya ne yapayım?
Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden.
Üstünden üstünden.
Üstüne üstlük küskünler, gece küskünler. Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa.
Beni mal zannediyor.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına bak yar.
Ne yaptığına bak. Ben bu şarkıda coştum.
Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına.
Aga
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
şanslıyım.
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda.
Güvenlerim
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Nerede lan benim şeyim? Ay şey diyorum.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Evet.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Emzik var mı ya benim?
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Benim gören var mı ya? Bende emzik vardı. Bir dakika. Bir dakika şarkıyı değiştireceğim. Dur bakayım şarkıyı biliyorsam. Şah burada. <clears throat> Ha, tamam başka.
Zaten her yer külden Arap, beni sevme bu yangınlarda bırak.
Ne ya?
Nasıl oldum?
Hadi bunu bence herkes biliyordur.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe.
Arkadaşlar bir, ma bir maç daha atacağım ve ben şey yapmayı düşünüyorum.
Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik.
Boş ver, başka bir zaman. Neyse.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
İki, üç maç falan atarım. Oynamayız. Üstüne bir video daha atarım belki.
Nerede bizdeki eski neşe?
Bilmiyorum.
Bile bile daldık ateşe.
Ama oynayacağım ama
Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
video atmamazlık yapmayacağım. Ay.
Nerede bizdeki eski neşe?
Neyse.
Bile bile daldık ateşe.
Bye.
Kimse tutmadı elimizden.
Bye.